Aralarında Eskişehir'in de bulunduğu 33 ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda 233 şüpheli yakalandı. Detaylara bakalım. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı, TEM Daire Başkanlığı ve MİT Başkanlığı koordinesinde, İl Emniyet Müdürlükleri TEM Şube Müdürlüklerince, Eskişehir'in de aralarında bulunduğu 33 ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Adana, Adıyaman, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Bilecik, Bingöl, Bursa, Çankırı, Çorum, Diyarbakır, Elazığ, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Manisa, Mersin, Muğla, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Uşak, Van ve Yozgat olmak üzere son 2 haftadır 33 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda, geçmiş dönemlerde DEAŞ terör örgütü içerisinde faaliyet yürüten, örgüte finans sağlayan 233 şüpheli yakalandı. Şüphelilerden 51'i tutuklanırken 24'ü hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğerlerinin işlemlerinin ise devam ettiği belirtildi.